4 ay önce bir konserinde yapmış olduğu konuşma nedeniyle tutuklanmasına karar verilen sanatçı Gülşen'in yanındayız. Gülşen'in tutuklanması hem kutuplaştırma siyasetini derinleştirmek hem de topluma gözdağı vermektir. Gülşen çizilen kalıpları kabul etmediği, makul kadın olmayı reddettiği için tutuklandı. Hakkında onlarca şikayet dosyası olan erkekler ellerini kollarını sallayarak gezip rahatlıkla kadınları katlederken sadece kullandığı bir ifade nedeniyle Gülşen'in tutuklanması adaletsizliktir. Namaz kılmayanları öldürelim mi, sadece dövelim mi diyen tartışma yürütenlere halkı kin ve düşmanlığa sevk ediyor diye işlem yapılmazken Gülşen'in tutuklanması çifte standarttır. Gülşen'in tutuklanmasını asla kabul etmiyoruz. Biz kadınlar çizdiğiniz sınırlara sığmayacağız. Bizleri kalıplara sokma çabanız boşunadır. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Gülşen derhal serbest bırakılsın.